Hesap makinesini açıp sonucu görmek kolay ama gel bir de tersini yapalım. Bu videoda Python ile kendi hesap makinemizi yazacağız. Videonun sonunda toplama, çıkarma, çarpma ve bölme yapabilen basit bir programın olacak. Kodları ekranda göreceksin. İstersen videoyu durdurup kendi hızında aynısını yazabilirsin. Hadi ortamı hazırlayıp işe başlayalım. Bilgisayarında Python yüklü olduğunu varsayıyorum. Ekstra bir kurulumdan bahsetmeyeceğim. Herhangi bir editörde yeni bir Python dosyası açıp adını hesap makinesi nokta py olarak kaydedebilirsin. Önemli olan yazdığımız kodu çalıştırabildiğin bir yerin olması. Dosya hazırsa şimdi bu boş sayfayı yavaş yavaş çalışan bir programa çevirelim. İlk olarak kullanıcıdan iki sayı almamız gerekiyor. Bunun için Python'daki input fonksiyonunu kullanacağız. Önce küçük bir başlık yazalım. Ardından burada input kullanıcıya soru sorup klavyeden değer alıyor, float ise bu metni sayıya çeviriyor. Böylece hem tam sayılarla hem ondalıklı sayılarla işlem yapabileceğiz. Şimdi hangi işlemi yapmak istediğini soralım ve küçük bir menü gösterelim. Sonra if yapısıyla seçime göre hesaplama yapıyoruz. Burada çift eşittir eşit mi anlamına geliyor. Girilen işarete göre doğru işlemi çalıştırıyoruz. Bölme işlemi için tek dikkat etmemiz gereken şey ikinci sayının sıfır olması. Sıfıra bölme hata oluşturur. Bunu önlemek için bölme kısmını şöyle yazabiliriz. Bu küçük kontrol programın beklenmedik durumda kırılmasını engeller. İstersen ilk versiyonda bu kısmı atlayıp sonra ekleyebilirsin. Artık sayılar ve işlem elimizde, sonucu ekrana yazdırabiliriz. Önce gerçekten bir sonuç hesaplanmış mı ona bakalım. Bu sayede geçersiz işlem durumunda ekrana boş bir şey yazmamış oluruz. Farklı sayılar ve işlemler deneyerek konsolda çıkan sonuçları izleyebilirsin. Böylece kendi yazdığın hesap makinesinin çalıştığını net görürsün. Birkaç satır kodla kendi hesap makinemizi yazdık. Bu küçük programın içinde aslında Python'un temel fikirleri var. Kullanıcıdan veri alma, tipi dönüştürme, değişkenlerle çalışma, koşullar ve ekrana çıktı verme. Bu yapı taşlarını öğrendikçe hesap makinesini büyütebilir veya bambaşka küçük araçlar yazabilirsin. Bu tarz kısa projelerin devamını istersen abone olmayı ve yorumlarda şunu da yapalım dediğin fikirleri bırakmayı unutma.